Arkadaşlar <laughs> ne diyeceksiniz? Arkadaşlar aldım. üç gün ücretsiz deneme olduğu için arkadaşlar üç herhalde parti falan, evet. üç gün ücretsiz deneme olduğu için arkadaşlar şimdi aldım. dört elli de ödeyeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin, ödeyeceğim, hırsızlık yapmıyorum Allah aşkına. Neyse arkadaşlar, şimdi arkadaşımın evine gidiyorum çünkü dur kendimi onunla yapayım da fark etsin benim. Ee, hatta e, nerede ya? Şu arkadaş ben adımın mavi olduğunu görmesini çok istiyorum. Veya ben özel dünya oluşturayım. Evet arkadaşlar, özel dünya oluşturacağım. Özel dünya, özel dünya oluşturuyorum arkadaşlar. <laughs> Allah'ım çok mutluyum ya. Çok mutluyum. Çok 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 çok. Gerçekten mutluyum bu arada arkadaşlar. Burası özel dünyam arkadaşlar. Bir dakika. Özel sunucu. Ee, diğer sakinleri davet et. Selam, ziyaret davetiyesi gönderdim. Bir dakika. Arkadaşlar gelsin istiyorum çünkü arkadaşlar adımın mavi. Dur, özel dünya. <laughs> Arkadaşlar bu arada aynı sınıfa düştük. Özel dünya burası diyeceğim. Özel dünya. Özel dünya. Dünya. Dayız yazayım da. Dayız. Tamam. Özel dünyadayız. <laughs> Adımın mavi olduğunu görmedim kardeşim. Bu arada aynı sınıfta düştük arkadaşlar. Senem benim bu dünyadaki en iyi arkadaşım ve en yakın arkadaşım. Ve buradan ona öpücüklerimi gönderiyorum. Ee, ve aynı sınıfa düştük. Aynı. Hayır. Ay ya. Aynı. Ni. Sınıftayız. Aynı sınıftayız. Tamam. Aynı sınıftayız. <laughs> Dört dakika. Hayır Seyma üzgünüm, bana gelemiyor. Bakın özel dünya çünkü.
Arkadaşlar adım Mavi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adım Mavi. yirminci seviye olmamla çok iyiymiş. dört Eylül'de biliyorsunuz üç gün ücretsiz, sonra dört Eylül'de ben başlayacağım. Full başlayacağım yani. Ee, aa dur, reklamsız şey de geçebiliyorum. Bir dakika. Deneyeyim be. Geç geç. Oha. Oha vallahi işe yarıyor. <laughs> Ne kadar iyi. Arkadaşlar ben gerçekten başlamakla iyi etmişim burada. Oyuncak kuş çıktı. Hayır ya. Arkadaşlar özel dünya oluşturacağıma kimse inanmıyor. Gel. Gel gel. Sen benim en yakın arkadaşımsın. Tabii ki premium biriyle şey yapabilirsin. Hayır ya, özel dünya. Sevmezse yapma lütfen. Burada özel dünya açmışız. Herkese açsam acaba? Yok, açmayacağım. Açmayacağım arkadaşlar. Ben biz Selen'le ben Selen'le takılmak istiyorum. Gerçekten arkadaşlar bunu yaptığıma inanamıyorum. Ee, dört Eylül'de yeniden dört Eylül'de arkadaşlar tamı tamına yani direkt başlayacağım. Hem yani bugün bir Eylül biliyorsunuz, üç gün ücretsiz olarak deniyoruz. Sonra devam etmek istersem ki isteyeceğim. Kesinlikle isteyeceğim. Arkadaşlar özel dünyada e, e, davet edeceğim. Şunları tamam davet ettim. Özel dünyaya davet ettim. E, gelirler mi bilmiyorum ama özel dünyadayız. Özel dünyadayız. Yazayım ben. Heh, hı. Özel dünyadayız. <laughs> Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Aldım ve ben devam edeceğim. Bir dakika ya. Arkadaşlar ne kadar mutluyum. Dur. Ee, Xd Plus aldım yazacağım. Xd Plus. Arkadaşlar ben aslında alacaktım ama nasıl işlediğini bilmiyordum. üç gün ücretsiz deyince böyle farklı farklı şeyler yapacağımızı sanmıştım. Ama öyle değilmiş. Aldım. Tamam aldım. Xd Plus aldım. Arkadaşlar bakın S M X'e gelemiyor şu an. Online ama kimse gelemiyor şu an. Dünyama yani. Ee, nereye gitti? Hayır. Oyundan yok. Dünyadaymış, yerine gitmiştir.
Nerede bu? Selam kardeşim, neredesin? Arkadaşlar e, şimdi arkadaşlar bir, bir dakika. Ha, ha, dur. Ben böyle bunları alabiliyorum direkt. Ben bunları almak için kullanmam ki bunları. Bunları almak istemiyorum. Aa, şunları toplayayım. Arkadaşlar iki kat veriyor. Oha. Bu iki kat veriyor artık bana. Şimdi geçelim de dört elmasımı da alalım. Az önce yedi elmasım gitti. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Nerede bu? Bir dakika ya. Nerede? Davet edeyim mi acaba? Ha, benim evimde. Ben de neden te- telefona bakmadan çıktı diyorum evine ışınlandıysa. Benim evime ışınlanmış üstüme basarak. Nerede bu? Hmm, saklambaç oynamaya vaktim yok. Allah. Ay korktum ya. Korktum, tek başıma evimde. Nerede bu? Ha, burada. Bakın arkadaşlar mavi. Gördüğünüz gibi adım da mavi. Defne artık bana hava atacak hiçbir şey yok. Bu arada ben her ay bunu ödemeye devam ederim arkadaşlar. Hiç sorun değil yani. Yoksa tavuk. Tavuk. Selamünaleyküm tavuk. Ne yapıyorsun oğlum? Ha, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İyi misin? Ha, bir şey yazacak. Bir şey, yani bir şeyi ilk başta çıkarıyor. P K X D diye çıkarıyor. Sen hala orada ismini seçsen bile çıkarıyor. Ve arkadaşlar gerçekten Xd Plus çok eğlenceli. Özel dünya açmak çok iyi, iyi geliyormuş gerçekten. Hediye lütfen diyor. Ha, hediye veririm sana. Allah Allah, sana tamam oyun iş istediğini veririm ya. Bir dakika ya arkadaşlar. Ben elmasım gitmesin diye açmıyordum. Birkaç tane daha açmak istiyorum. Ama artık elmasım yani hem az gidiyor hem de direkten az, hem az gidiyor ve daha az gidiyor. Hem arkadaşlar elmasım fazla. Biliyorsunuz böyle şey oluyor. Arkadaşlar burada geç gerçekten çok eğlenceliymiş. Ben kreatörlerde de o sanıyordum ama o onlar direkt işte plus alıyormuş. <laughs> Kreatör olsa bile. Kreatörler niye alıyor ya? Hiç gerek yok. Onlar özel dünya açamıyor mu? Allah Allah, hiçbir şey anlayamadım. Herhalde kreatör sadece bedava ya. Ya arkadaşlar bana da bir tane sevimli canavar çıkmadı. Elmasım bitecek. Neyse yarın o elmasını geri alırım ben. <laughs> Hatta bugün alırım altmış T L'ye. Selen nerede? Arkadaşlar özel dünyaya... Ne? Bak özel dünyaya ilk defa davet edildin. Ve çıkıyor musun? Gel bakalım. Arkadaşlar burada gerçekten özel dünyadayız. Bakın Selen davet etmeseydim tek başıma alacaktım. Ve artık videolarda bunu kullanabilirim. Çünkü hep yanımda birkaç kişi oluyor özel pet çıkardığımda. Ha bir şey yazacak. Hediye. Tamam ben sana birkaç tane hediye veririm. on tane yirmi tane hediye veririm. Sorun değil kanka. Sorun değil. Yerim seni yerim. Yerim. Arkadaşlar özel dünyadayız adım sarı. Zaten benim adımın sarı olmasından anlaması gerekiyordu. Bu arada arkadaşlar sadece bedava deneme değil deneyeceğim. Ben sonra ödeyeceğim. Yani o ayı da tutacağım ama sonraki ay bilmiyorum. So Aa, sonraki ay da alırım. Evet alırım. Ama ondan sonraki ay al... Yok sonraki ay almayacağım ya. Sonraki ay okul var. Bir dakika ya. Tamam ben okul olsa da oynarım ya. Oynarım oynarım. Annemden izin alıp oynarım. Aa bir şey yazacak. Arkadaşlar hatta ben birkaç kişi daha davet edeyim. Özel dünyadayız diyeyim. Bak herkesi davet edeceğim. Ne oluyor ya? Ya bunlar şeyde değil. Oyunda değil. Come baby. Özel dünyadayız yazacağım. Hemen özel dünyadayız petimi çıkaralım. Özel dünyadayız arkadaşlar, özel. Arkadaşlar her şeyi size kalp atıyorum. Özel dünyadayız. Hatta ben birkaç kişi koydum. Bu dünyaya herkes atsam. Hı. Savaş ediyoruz. Ay. Heh, pardon ben yanlış dedim. Göreceğiz. Göreceğiz. Hayır hayır. Listeler belirlendi.
Listeyi gördüm. Aynı. Listeyi gördüm arkadaşlar. Listeyi gördüm. Bakın listeyi gördüm. Göreceğiz diyor. Aa, çarşamba günü görüşeceğiz diyor. Evet. Evet. Hayır, çarşamba günü görmeyeceğiz. Evet, ben premium aldım da hayır. Çarşamba günü göreceğiz diyor. Hayır, geldi arkadaşlar, liste geldi bana. Hayır. Hayır. Liste geldi. Hayır, liste geldi. Arkadaş inanmıyor. Liste geldi. Tamam, hadi bay bay. Evet, çarşamba günü göreceğiz. Göreceğiz değil, görüşeceğiz. Evet, görüşürüz. Çarşamba günü görüşürüz. Arkadaşlar herkes şu anda yani dağıldı. Ay Semaxi ne oldu? Beni dışlıyorsunuz. Hayır hayır. Oh hayır. Oh. Oh tanrım. Oh hayır. Hmm. Gerçek hayatta. Gerçek hayatta. Evet. Evet. Gerçek hayatta. Evet. Bakın. Evet. Arkadaşlar biz şu anda ben bütün arkadaşlarımı çağırdım, neredeyse oyunda olan. Bütün arkadaşlarımı çağırdım. Ve buradalar gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar başka bir arkadaşım falan var mı çünkü? Dünya herkes açsam mı acaba? Diğer sakinlere davet et. Rose var. Ada bir. Lile. Bu kötü bir. Ayşe Max de burada. Bu Nevada. Dalio, Humeyra. Gizemli kız yok. Hı. Bakalım gelecekler mi? Arkadaşlar bakın. Ben gerçekten aldığım için çok mutluyum bunu. Kimle konuşuyor bilmiyorum. Herhalde bununla konuşuyor. Bu, bu telefona bakıyor.
Xd Plus aldım yazayım. Xd Plus aldım diye. Dur, herhalde attı. Heh. Xd Plus aldım. Özel dünyada. Arkadaşlar anlasın lütfen. Arkadaşlar şimdi video oynayacağım. Video oyunu. Video oyunu. Evet. Evet sen premium. Evet premium oldum. <laughs> Abone oldum. <laughs> P K X'e aboneyim arkadaşlar. Video oyunu. Arkadaşlar ya ben sadece S M S olmasını istiyorum. Atam atamıyor muyuz? Oha. Şaka şaka. Özel sunucu atamıyor muyum? Aa, sadece onlar var zaten. Onları ben başka kişi davet etmeyeceğim. Çünkü bunlar benim en yakın iki arkadaşım. İki arkadaşımdan biri bu zaten en yakın arkadaşım. En yakın. Sorun ne diyeyim arkadaşlar, ne oluyor? So Sorun ne? Sorun ne? Selen neredesin? Özel dünyadan mı çıktı? Hayır dünyamda. Aa. Ay silah şükür yazdım. Sorun ne? Arkadaşlar nerede? Ay. Arkadaşlar Alya nerede ya? Sen premium evet.
Sen ben muz vereyim mi?
Arkadaşlar gerçekten çok mutluyum ama aa, aa, sorun ne arkadaşlar, ne oluyor burada? Dur seni taşıyayım da. He orada. Sorun ne? Sorun ne? Arkadaşlar alayım ne yapıyor lan? He, üzülüyor. Göz yumuyor. Ne oluyor? Göz yumamam diyor herhalde. Ne oluyor buna, göz yumamam diyor. Neredesin? Aa orada. Oraya gidiyor. Kesinlikle oraya gidiyor. Oraya varmalıyım. Evet orada. Oradan uçuyor.
Umarım beni görmez. Yoksa görürse kaçar. Niye kaçıyor anlamıyorum. Dur. Senin yüzünden görüyor. Sen burada kal. Aa, tamam, uçakla gideceğim. Ve süpürgeyle. Uçak süpürgesiyle. <laughs> Ah. Ah. Anne sen benim en yakın arkadaşım. Sen aynı sınıfta çıktık ve sen bunu üzül... Niye üzülüyorsun anlamadım ki. Mutlu bir haber aldık ve üzülüyor arkadaşlar. Ben nasıl gideyim oraya? İşte uçak, uçağı bulamıyorum arkadaşlar. Benim kafam biraz... Alya neredesin kardeşim, neredesin ya? Buradan, burada da yok. Alya neredesin? Bak. Hmm, buradan da çıkmamış. Ne oluyor? Ha orada. Alya dur. Hmm. Sorun ne diyeyim? Sorun ne arkadaşlar? Ne oluyor ya? Sorun ne? Sorun ne? Arkadaşlar gerçekten sen, ben, ne? Sen, ben, sen, ben, evet, evet, ama, evet, biz en yakın arkadaşız ama ben, ha ben premium değilim diyor. Allah'ım. E, ben ne yapacağım? O kutluyor ama yani e, onda yok premium. Çünkü annesi para yatıramıyor. Ben de para yatırım. Ben kendim kendi paramla. Üzgünüm. Canım benim. Anne üzülmene gerek yok. Ben senin anneni ikna ederim. Hatta parasını ben ona veririm. Parasını ben veririm. Sorun olmaz. Ha, parasını ben veririm. Anneni ikna ederim diyeceğim. Dur. Arkadaşlar diyor ki sen kutluyorsun çünkü şeyini aldın ama bende yok diyor. Premium. Sana da alırım. Alır, alırım. Sana da alırım. Tamam arkadaşlar. Hayır, hayır. P K X'de iki saat bekletme beni lütfen. Heh, tamam. Sana da alırım.
Sana da alırım. Alırım yani. Sana da alırım. Ben yokum mu? Aa. Ya buraya. Aa. Sen benim en yakın arkadaşımsın. Okul açılıyor. Ya sana çok büyük sarılacaktım. Lütfen geri dön. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Görüşürüz. Burada arkadaşlar bunu hiç planlamadım ya. Ne oldu abi? O benim en yakın arkadaşım. Neyse arkadaşlar, yüz yüze konuşmak iki saat pet yazmaktan daha iyidir. Zaten birkaç gün içinde okullar açılıyor. yedi gün içinde okullar açılıyor. Okullar açılınca aynı sınıfa düştük. Görüşürüz. Onunla. Bye.